Retro formaların giderek daha da popüler hale geldiğini fark ettin mi? O döneme damgasını vuran klasik tasarımlı o tarihi parçalar her futbol tutkununun nostaljisini harekete geçiriyor. Şimdi bir de bu formaları birinci sınıf kalitede fabrika fiyatına ve üstelik müthiş bir kar marjıyla satabildiğini hayal et. Bugün sana piyasadaki en iyi retro futbol forması tedarikçisini Draw göstereceğim. Doğrudan fabrikadan etkileyici bir kaliteyle ve başka hiçbir yerde bulamayacağın bir çeşitlilikle, yani herhangi bir gömlekten bahsediyorum. Efsanelerden iki bin on bir ve iki bin on iki Santos'tan, doksan dört Brezilya'dan, seksen altı Arjantin'den, Milan'dan, Real Madrid'den, Arsenal'den bahsediyorum. Koleksiyoncuları olduğu kadar satıcıları da cezbeden eksiksiz bir arşiv. Ve en etkileyici olanı ise hala birçok kişinin mağazasında retro formalar satmadığı için parayı masada bırakıyor olması. Ama bu işi zaten yapanlar biliyor. Bu formalar kolayca satılıyor, müşterilerde duygular uyandırıyor ve sıradanlıktan kaçmak isteyenler için mükemmel. Şimdi bu nişte güvenilir bir tedarikçi bulmak hiç de kolay değil. Çoğu iyi bağlantıyı kimse paylaşmaz. İşte burada fark ortaya çıkıyor. Çin'in en özel retro forma tedarikçilerinden birine doğrudan erişim sağladım. Yıllardır piyasada dünyanın dört bir yanındaki mağazalarla çalışıyor ve sadece kusursuz ürünler teslim ediyor. Eğer daha koleksiyonluk farklı ürünler satmak ve ortalama sepet tutarını artırmak istiyorsan işte fırsatın. Burada bu tedarikçinin iletişim bilgileri videonun açıklama kısmında. Sadece tıkla, onunla iletişime geç ama hızlı davran çünkü bu tür bağlantılar nadirdir ve önce gelen avantaj sağlar. Bu ipucunu beğendiysen videoya beğeni bırak ve kanala abone ol. Çünkü her hafta futbol formalarıyla para kazanman için en iyi tedarikçileri ve stratejileri paylaşıyorum.